Daha geriye dönüş olmuyor. Bu yıl 1984. 85 yılında önce albüm çıkıyor, sonra film çekiliyor Mavi Mavi. Ve asla anneme dönüş olmuyor. Ya annemindir. Yani bunu niye söyledim biliyor musunuz? Ya kadın şu an yani hem bir yaşlılık hem işte demans filan bir sürü şeyi unutuyor tabii. Unutmadığı tek şey aslında bir parça daha var. Başkasına, yine başkasının ama onu burada bugün söylemeyeyim. Ne zaman İbrahim Tatlıses adı geçse ya da o parçaya ait bir şey onu bir duysa hemen kadının şeyi bozuluyor. Yani benim şiirimi aldı şu, hemen o kadar canlı ki belleğinde hemen onu anlatıyor.
Annenin.
Ve bu bana çok dokundu. Ben niye bunun vaktin zamanında kavgasını yapmadım, hukuksal kavgasını yapmadım diye. Fakat öyle bir şey vardı ki, ya ben de çıktığımda benim de hakkım çok yenmişti ve ben kendi hakkımı aramazken onu hiç aklımın ucuna bile gelmedi. Oysa yapmalıydık. Bunun kavgasını vermeliydik. Ne yazık ki o bir suçluluk duygusu, bir vicdanla biraz kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden bunu söyleme ihtiyacı duydum. Evet, yani telif olayı çok önemli. Ve ne yazık ki özellikle şairlerin şiirin çok kolay yazıldığını sanıldığı için aslında en zor yazılan, yani sanatın doruğunda olan şiiri çok kolay yazıldığını sanıp, başkanım özür dilerim, ya bugüne kadar belediyeler dahil ya şaire telif verme fikri, aklı, ya öyle bir şey yok. Yani müzisyen tanınmış, ya müzisyenlere zaten telif verilir, telifsiz çağıramazlar da. Ama asla şaire telif verme gelmiyor abi. Niye gelmiyor ya? Gelsin artık. Yeter artık. Ve gerçekten 100 müzisyenimizin intihar ettiği söyleniyor. Biz yani sonuçta şiirleri bestelenen bizlerin de önemli oranda hak kayboluyor. İşte MESAM bir türlü kongresini yapamıyor. Oysa bu arada pandemi sürecinde müzik dinlenme olayı çok yaygın ve çoğaldı ve hak kaybına uğruyoruz.
Tabii. Tabii.
Evet.
Bunları söylemek zorundayız.
O zaman şöyle yapalım. Atol Behramoğlu'nun yasal olarak söylenen bir şarkısını dinleyelim değil mi? Şiirinin bestelenmiş halini dinleyelim Haluk Çetin'den.
Tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim? Pardon. Hani İzmir aşkın şehri diyoruz ya.
Başkan buyurun.
Aynı zamanda isyanın şehri. Nevzat abi de sağ olsun isyanını <laughs> dile getiriyor Menemen'de. Bu da güzel.
Ama söylediği çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Mavi Mavi şarkısı. Şimdi ben bir de haberci gözüyle bakıyorum. Çok güzel bir haber bu. Bütün haberciler bunu kullanacaktır. İlk kez duyuluyor. O bildiğimiz, o bir dönem dillerden düşmeyen Mavi Mavi şarkısını, şiirini Nevzat Çelik'in annesi bir otelde
Fahriye Çelik.
Müthiş, müthiş.
Fahriye Çelik adını da söylüyoruz.
Fahriye Çelik.
Buradan saygıyla selamlıyoruz. Ellerinden öpüyorum ben o güzel annemizin. Fahriye Çelik'in emeğine saygı gereği bunun hakkı ödenmelidir. Bu çağrıyı da yapıyorum. Eğer başka iddia eden varsa da programımıza bağlanabilir, bize durumu iletebilirler. Ama Nevzat Çelik söyleyen annesinin oğlu söylüyor. Şair Nevzat Çelik söylüyor. Namuslu, dürüst bir şair bunu söylüyor. Mavi Mavi'yi yazan kadın o dönem İbrahim Tatlıses'in film çekerken kaldığı otelin kat görevlisi Nevzat Çelik'in annesi. Nokta.